Evet arkadaşlar, videomuza başlayalım. Arkadaşlar öncelikle yapacağımız interneti nereden çıkartacağımızı öğrenelim. Çıkartacağımız uygulama BIP'tir arkadaşlar. Yorumlarda isteyen arkadaşlarım olursa linkini atarım. Şimdi BIP'e giriyoruz. BIP'e girirken yükledikten sonra burada giriş yap şeyi çıkacak. Telefon numaranızı, sonra telefon numaranıza gelen kodu yazıyorsunuz. Girdikten sonra önünüz böyle olacak. Sohbetler, servisler, aramalar, sosyal, keşfet ve daha fazla gibi şeyler olacak. Şimdi bize burada ne lazım olduğunu hemen söyleyeyim. Bize burada keşfet lazım arkadaşlar. Keşfete giriyoruz. Bir iki saniye bekliyoruz. Aynen öyle, tamam, geldi. Şimdi buradaki arama kutucuğuna basıyoruz. Buraya hangi internet yapalım bu sefer? Bu sefer günlük 1 GB internet çıkartalım. Hani interneti falan olmayan bunu izlesin yapsın arkadaşlar. Bakın şimdi size detaylı detaylı anlatacağım. Hiç videoyu durdurmayacağım. Şimdi böyle direkt giriyoruz. Buraya bir yıldızları yazıyoruz. Giriyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, diğerki videomda söylemiştim. Bu hileli bir yüklemezseniz buradan direkt ban yersiniz. Çünkü saymıyor arkadaşlar. Bir de bu BIP yıldızlarının aktifleşmesi 24 saat sürüyor. Normal BIP'te mesela kazandığınız, ama bunda kazandığınız buradan meşazını aldığınız gibi internet geliyor. Yani o kadar iyi bir uygulama. BIP, hileli BIP. Şimdi buradan bu haftaki meşaz hedefime basıyorum. Evet, 250 meşaz atacağım ve bana günlük 1 GB internet verecek. Şimdi buradan buraya basıyorum. Yine basıyorum. Meşazlar kısmına geliyorum. Size diğerki videomda öğrettiğim gibi yapıyoruz. Mavi şeye basıyoruz. Bastık. Şuradan şunu seçiyoruz mesela. Yine aynı kişiyi seçiyoruz. Şuraya böyle mesajlar atıyoruz. İçinizden de sayın. Yavaş yavaş yapın, sıkıntı olmaz.
Tamam. Bu kadar yeter. 7 tane mesaj oldu. Şimdi buraya basıyoruz. Buradan bunu seçiyoruz, bunu seçiyoruz, bunu seçiyoruz. Bunu seçiyoruz, bunu seçiyoruz. Bunu seçiyoruz. Bunu seçiyoruz. Bunu seçiyoruz ve bunu seçiyoruz. Şimdi buraya bir kere basıyoruz. Şu an gönderildi. Yine basıyoruz. Bir kere daha basalım. <clears throat> Bir kere daha son basalım. Şuradan yönlendirden çıkalım. Buradan da çıkalım. Sohbetlere inmesini bekleyelim. Evet. Şimdi bakalım hepsi gelmiş. Buradan bir yıldızına girelim. Yenilenmesini bekleyelim. Buradan yeniden bu haftaki mesaj hedefime basalım. Buradan burayı okuyalım. <clears throat> Bip yıldızı sensin. Bip'ten 250 mesaj at, 1 GB kazan. Şimdi şu an kaç mesajdayım diyelim. 279 ile 250'yi geçtiğime göre buradan çıkıyorum. Sonra Turkcell'e tıklıyorum. Pardon. Turkcell'e tıklıyorum. Tebrikler. Bip kullanımın ile Bip yıldızından günlük 1 GB internet hattına tanımlandı. Güle güle kullan. Evet arkadaşlar, Kanada'da burada. Saate bakın, 12 kaçta gelmiş? 11.59, 1 dakika önce gelmiş. Evet arkadaşlar, inanmayan arkadaşlarım için sizin gözünüzün önünde yapmıştım. Diğer bu videomu da yaptım. Neyse arkadaşlar, inanmayan arkadaşım olursa öyle de kalmaya devam etsin. Bende sıkıntı yok. Arkadaşlar bir de biliyorsunuz ki çekiliş yapmıştım. Çekilişte kazanan arkadaşlarım dün akşam yorum yapmışlar. 3 kişi yorum yapmış. 3 kişinin telefon numarasını Instagram adresimden ya da YouTube'dan mesajlar kısmına atabilirler arkadaşlar. Instagram adresim ll.ll furkan.ll. Arkadaşlar bu hesaba girip mesajlar kısmından, zaten hesabım açık. Mesajlar kısmından bana telefon numaranızı atın. Çıkardığım gibi 2 saniyede çıkarttım size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bay bay.